Merhaba sevgili çocuklar. Çocuklar, hayatımızı devam ettirebilmek ve yaşayabilmek için paraya ihtiyacımız vardır. Bu ihtiyacı karşılayabilmek için ise çalışmamız gerekir. Bu yüzden çeşitli işlerde çalışır ve alım gücünü elde etmek için para kazanırız. Şimdi ekonomik faaliyetlere bakacağız ve bu faaliyetlerin nasıl işlediğini öğreneceğiz. İnsanların geçimlerini sağlayabilmek için yaptığı işlere ekonomik faaliyetler denir. Ekonomik faaliyetler açısından bilmemiz gereken belli başlı tanımlar bulunmaktadır. Bunlardan ilki üretim. Üretim, toplumun ihtiyacı olan ürünleri hazır hale getirebilmek için yapılan çalışmalar olarak nitelendirilir. Tüm ekonomik faaliyetler sonunda bir üretim meydana gelir. Çiftçi meyve ve sebze üretir. Orman işçisi ağaç, kereste üretir. Maden işçisi maden çıkararak üretim yapar. Bankacılar, öğretmenler, turizmciler hizmet üretirler. Bir ülkenin gelişmişliği üretimine bağlıdır. Bir diğer kavramımız ise gelir ve gider kavramı. Gelir, yetiştirilen ve üretilen ürünlerin satışından elde edilen kazançken, gider, üretim faaliyetlerinde kullanılan malzemeler için harcanan paradır. Tüketim kavramına geldiğimizde mağazaları ulaştırılmış olan ürünlerin tüketiciler tarafından satın alınması tüketimdir. Örneğin markete gittiğimiz zaman biz tüketim faaliyetinde bulunuyoruz. Marketten aldığımız ürünler, beyaz eşyalar ya da hayatımızda aldığımız her şey, tüketmek için aldığımız her şey tüketimdir çocuklar. Bir diğer kavramımız imalat. İmalat bir ham madde ya da yarı mamulü işlemek suretiyle sanayi üzerinden gerçekleşmiş mal üretme bütününe imalat denir. Bir diğer kavramımız ise dağıtım. Üretimi gerçekleştirilmiş olan ürünlerin zamanında mağazalara ya da farklı yerlere ulaştırılmasına dağıtım denir. O konuda tren, gemi, kamyon, uçak ve benzeri araçlar amaca göre kullanılır. Dağıtımda en uygun, en az maliyetli ya da en hızlı olan araçları tercih ederiz. Amaç burada malzemelerin tüketicilere ulaşması. Bir diğer kavramımız meslek kavramı. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmek için devamlı olarak yaptıkları ve emek harcamış oldukları işler meslek olarak bilinir. Bu konuda toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için farklı meslekler oluşmuştur.
Örneğin sağlık problemimiz için doktorlar ve hemşireler vardır. Ekmek almak için fırıncılar vardır. Temizlik görevlileri vardır. Öğretmenler ile beraber mühendis gibi pek çok meslek grubu bulunmaktadır. Her bir meslek ihtiyaca bağlı olarak günümüzde ortaya çıkarılmıştır. Günümüze kadar ya da günümüzde yeni meslekleri ortaya çıkması sağlanmıştır. Bu meslekleri belli başlı bazı gruplar üzerinden ele alabilir ve inceleyebiliriz. Örneğin tarım, tarlalarda ya da bahçelerde farklı sebze ve meyve üretimi yapılan meslek grubu tarımcılık olarak bilinmektedir. Bu ürünlerin satışında gelir elde edilir. Aynı zamanda tohum ve gübre ile beraber tarım ilacı gibi giderleri bulunur. Bir diğer meslek grubu hayvancılık. Beslenmiş olan hayvanlardan et, süt, yumurta, bal, yoğurt ve tereyağı gibi ürünler üretilir. Bu hayvanların satışından gelir elde edilir. Aynı zamanda hayvanların bakımı için barınak, yiyecek ve diğer bakım masrafları gider olarak bilinir. Bir diğer meslek grubu sanayi. Bir ham maddenin işlenmesi ile üretilmiş olan ürünler sanayi koluna aittir. Bunlar içerisinde giyim, taşım, taşıt, ev eşyası ya da deterjan gibi daha birçok değişik ürün yer almaktadır. Kişi ya da kuruluşlara yapılan bu ürünlerin satışı ile kazanç elde edilir. Reklam ve ulaşım masrafları ile çalışanların maaşı sanayi kolundaki giderler bütünüdür. Bazı kuruluş, market ya da mağazalara dağıtımı gerçekleşir. Bir diğer meslek grubu ormancılık. Kağıt üretimi konusunda ham madde ile beraber mobilya sanayisi için kereste ve şifalı bitkiler için üretim gerçekleşir. Aynı şekilde kişi veya kurumlara satış yapılarak bu meslek üzerinden kazanç elde edilir. Yeni ormanlar yaratmak ve orman yangınlarını önlemek için sistemli ve düzenli çalışmak ormancılık adına yapılacak giderler olarak bilinir. Mobilya, kitap, defter gibi okul kırtasiyesi ile ilaç üzerinden tüketim gerçekleşir. Bir diğer meslek grubumuz madencilik. Ekonomik açıdan değeri olan petrol ve kömür gibi yeraltı zenginliklerinin ortaya çıkması olarak gerçek geçmektedir madencilik. Rafineler yani petrol işleme kuruluşları ile beraber sanayi kuruluşlarına satış üzerinden kazanç elde edilir. Maden arama ve çıkarma işlemleri konusunda giderler bulunmaktadır. Bir diğer meslek grubumuz hizmet sektörü.
Meslekler açısından sektörler 3 farklı grup üzerinden ele alınır. Hizmet sektöründe topluma hizmet verebilmek için öğretmen, doktor, garson ve polis gibi meslekler bu gruba girer. Yani halka hizmet eden meslekler bu gruba girer. Turizm sektörü, otel müdürü ve çalışanları, rehberler, garsonlar ve aşçı bu meslek grubuna da yer alır. Bir diğer hizmet sektörümüz ise ulaşım sektörü. Şoför, pilot, kaptan, vatman ve hostes gibi ile makinist gibi meslekler yine ulaşım sektöründe öne çıkmaktadır. <clears throat> Çocuklar, ekonomik faaliyetler şehirlere göre de değişebilmekte. Örneğin Antalya'da turizm, hayvancılık, tarım, seracılık faaliyetleri çok yaygındır. Fakat Konya'da tarım ve hayvancılık yaygındır. Bölgenin özelliklerine göre turizm faaliyetleri değişmektedir. Kocaeli'ne baktığımız zaman Kocaeli bir sanayi şehridir. Her alanda birçok fabrika bulunmaktadır. Kocaeli'de yaşayan insanların büyük bir kısmı fabrikalarda çalışarak geçimlerini sağlarlar. Trabzon'a baktığımızda ise balıkçılık ve çay üretimi çok yaygındır Trabzon'da. İstanbul'u incelediğimizde ise İstanbul çok kalabalık ve çok gelişmiş olduğu için her türlü ekonomik faaliyetler yer alabilir. Köylerde genelde hayvancılık ve tarım yapılırken deniz kenarlarındaki köylerde balıkçılık, orman köylerinde ormancılık daha yaygın olabilir. Sanayi gibi bazı ekonomik faaliyetlerde yeni bir ürün elde edebilmek için kullanılan asıl maddeye de ham madde diyoruz. Bakın, sanayide kullanılan daha çok ana maddelere ham madde diyoruz. Doğada kendiliğinden var olan maddeler ise doğal maddelerdir. Odun gibi, ağaç gibi ya da ne bileyim işlenmemiş madenler gibi. Ham maddeler doğaldır çocuklar. Ham maddeye şekil verilerek yapılmış maddeler yapaydır. Ham maddelerin fabrika ve atölyelerde işlemden geçirilmesiyle ortaya çıkan madde ise işlenmiş maddedir. Başlıca ham maddelerimiz ağaç, kum, demir, petrol, pamuk, hayvanlar, bitkiler, madenler, ağaçlardan kağıt, kereste, odun ev eşyaları, kumdan çimento, cam, beton, petrolden plastik, benzin, kauçuk, mazot, zeytinden yağ ve sabun yapılır. Şeker pancarı hem doğal hem ham maddedir. Şeker pancarı fabrikalarda işlenerek şeker elde edilir. Şeker işlenmiş bir maddedir. Buğday ham maddedir. Ekmek ise işlenmiş bir maddedir. Bu maddeler ekonomide, sanayide ya da yaptığımız meslek kollarında kullandığımız maddelerdir çocuklar. Evet, bu konuda size anlatmak istediklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.